Bir gün fakir bir adam karnı aç bir yetimle karşılaştı. Elinde sadece bir lokma ekmeği vardı. Kendi aç olmasına rağmen tereddüt etmeden ekmeğini yetime verdi. Bu olay Resulullah'a sallallahu aleyhi ve sellem ulaştığında Efendimiz buyurdu. Kim bir yetimin karnını doyurursa Allah onu cennetle müjdeler. Bazen küçücük bir iyilik Allah katında çok büyüktür. Unutma, bir lokma bile seni cennete götürebilir. Bir adam çölde yürürken susuzluktan kıvranan bir köpeğe rastladı. Kendi susuz olmasına rağmen kuyuya inip ayakkabısıyla su çıkararak köpeği suladı. Bu olay Resulullah'a anlatıldığında Efendimiz buyurdu. Allah o adamı bağışladı. Çünkü o bir cana merhamet etti. Bazen bir damla su bile günahların affına vesile olabilir. Unutma, merhamet cennetin kapısını açar. Bir sahabe annesinin sırtında Kabe'yi tavaf ettiriyor ve Resulullah'a dönerek soruyordu. Ey Allah'ın Resulü, annemin hakkını ödemiş oldum mu? Efendimiz buyurdu. Hayır, onun sana hamileyken çektiği bir sancıyı bile karşılamış değilsin. Anne hakkı öyle büyüktür ki, ömür boyu hizmet bile ona denk gelmez. Unutma, cennet annelerin ayaklarının altındadır. Bir sahabe elinde sadece bir hurma varken onu ihtiyaç sahibine verdi ve mahcup bir şekilde Resulullah'ın huzuruna geldi. Efendimiz tebessüm ederek buyurdu. Kim bir hurma ile sadaka verirse Allah onu büyütür. Kıyamet günü o hurma dağ gibi olur. Küçük görünen bir sadaka Allah katında çok büyük olabilir. Unutma, gönülden verilen bir hurma bile cennetin kapısını açar. Resulullah, susuzluktan ölmek üzere olan bir kediyi sulayan bir kadının Allah tarafından bağışlandığını haber verdi. Kadın kendi ihtiyacını düşünmeden hayvana merhamet etmişti ve bu merhameti ona cenneti kazandırdı. Bazen küçücük bir şefkat kalpleri ve kaderi değiştirir. Unutma, merhamet eden merhamet bulur. Bir gün sahabiler Resulullah'a sallallahu aleyhi ve sellem İslam'ın hangi ameli daha hayırlıdır diye sordular. Efendimiz buyurdu. Yemek yedirmen ve tanıdığın tanımadığın herkese selam vermendir. Basit görünen bir selam kalpleri yakınlaştırır, sevgiyi artırır ve müminleri kardeş kılar. Unutma, selam rahmetin anahtarıdır.
Resulullah'ın huzuruna gelen bir sahabe, küçük bir çocuğu sevindirdiğini anlattı. Efendimiz tebessüm ederek buyurdu. Kim bir mümin kardeşinin gönlüne sevinç koyarsa, Allah da kıyamet günü onun gönlünü sevindirir. Bazen bir çocuğun yüzündeki tebessüm, Allah katında büyük bir ibadet olur. Unutma, sevinç paylaşmak cennete giden yollardan biridir.